Merhabalar, leziz yemek tariflerinin sunduğu ballı bademli pasta yapımını sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerim dört tane yumurta. E, yumurtalar küçük olduğu için dört tane kullanıyorum. Büyükse üç tane kullanmanız yeterli. bir paket file badem, üç yemek kaşığı şeker, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, üç yemek kaşığı bal kullanacağım. beş yemek kaşığı kadar da süt, bir paket vanilyalı puding, şekerli vanilin, hamur kabartma tozu. bir pakette çiğ krema kullanacağız. dört tane yumurtayı geniş bir kaba kırdık. bir su bardağı şekerle iyice çırpıyoruz. Yumurta beyazını iyice kar haline getirdik. Ve şimdi yumurta sarılarını ilave ediyorum. Tamam anneciğim, bırak.
Anne, turuncu gibi oluyor değil mi?
Hı hı. Yumurta sarısını ekledik. Bir su bardağı un, üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ilave ediyoruz. Şimdi spatula veya bir kaşık yardımıyla bu şekilde karıştırıyoruz. Unu karışıma iyice yediriyoruz. Karışımımız hazır. Bu şekilde yağladığımız kalpli veya kelepçeli kalıplarınıza karışımınızı dökebilirsiniz. Ve karışımımızı döküyoruz. Bir taraftan da yüz seksen derecede fırınımızı ısıttık. yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza veriyoruz. Balı ve bademi e, kek hamurumuz biraz piştikten sonra üzerine ilave etmek istiyorum. Çok fazla sertleştirmemesi için. Bunları kenarda hazır bir şekilde bekletiyorum. Ve vanilyalı pudingimizi üzerindeki tarife göre hazırlıyorum. Ee, ek olaraktan üç yemek kaşığı kadar kaşıkla az az alarak şeker ilave ettik. üç su bardağı süt ilave ediyorum. Ocakta iyice koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Pudingimiz ocakta iyice koyulaştı. Şimdi e, elimin altına kenarıya alacağım. Çünkü sürekli üzeri kabuk tutmaması için bu şekilde karıştıracağım arada. Bir paket çiğ kremayı bir kabın içerisine alıyorum. Bir paket vanilya ile iyice çırpıyorum.
Vanilyayı kar haline gelinceye kadar çırptık. Bir paket bademin üzerine üç yemek kaşığı kadar bal dökeceğim. Bademleri tavada da hafif kızartabilirsiniz ama e, fırında da kızardığı için e, tavada kızartmıyorum. Ve şimdi ocağa alıyorum. Ocağa aldım. Tavamız ısındıktan sonra bal ile iyice harmanlayacağım bademleri. Hazır. E, keki fırından çıkardık. Üzerine dökeceğim ve fırında sadece üst taraftaki ızgarayı açacağım. Üzerine hafif kızardıktan sonra çıkartacağım. Keki fırından aldık. Bu şekilde her tarafına eşit olacak şekilde dağıtıyorum. Her tarafına iyice yaydım ve şimdi fırına veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi üst ızgarada da e, kekin üst kısmına sürdüğümüz bademleri kızarttık. Ve şimdi e, biraz soğuduktan sonra ters çevireceğim. Arasına puding ve krema karışımını süreceğim. Yuvarlak borcamın üzerine kekimizi ters çeviriyoruz. Bir bıçak veya tel yardımıyla ortasından ikiye keseceğiz. Kenarda soğuyan ve üstü kabuk tutmaması için sık sık karıştırdığımız pudingin üzerine krema karışımını ilave ediyorum. Bu şekilde ister mikser, isterseniz de elinizdeki çırpıcıyla kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Kremamız hazır. Ve keki bu şekilde ekmek kesme bıçağıyla ikiye kesiyorum. İkiye ayırdık ve kremayı sürmeye başlıyoruz. Ballı bademli pastamız hazır. Dolapta iki üç saat kadar soğutacağız. Ballı bademli pastamızı dolapta iyice soğuttuk ve şimdi dilimlere ayıracağım. Evet, pastamız hazır. Tabii ki biraz daha soğursa daha da güzel olacaktır. Sizlere de afiyet olsun.